Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün kendi oluşturduğum bir desteği size önereceğim. Ve bu deste acayip güzel bir deste. Yani eğer çok böyle agresif oynamayı sevmiyorsanız, yani gerçekten de böyle birazcık daha yetenek gerektiren ve teoriniz kafanızı kullandıracak bir deste istiyorsanız bu deste acayip bir deste arkadaşlar. Şimdi hemen birinci maçımıza geçelim. Birkaç maç atalım bakalım bu desteğiyle. Siz beğenecek misiniz? Ben acayip beğendim açıkçası. Ve bence baya güzel bir iş yapıyor. Oyun niye bulunmadı? Ha, tamam, oyun bulundu sonunda. Great diye bir adam geldi. Şimdi bakın destenin gücünü size göstereceğim. O kadar güzel bir deste ki. Yani mükemmel. Aman aman, bunu hiç beklemiyordum. Buradan biraz hasar yiyeceğiz maalesef. Neyse, bunun telafisini birazdan yapacağız. Şimdi bu adamda büyük ihtimalle iskeletler falan. Evet. Tamam. Adamın ne destesi oynadığını biliyoruz zaten. Okçu kraliçe domuzcuklar destesi oynuyor. Şimdi biz arkadan yavaştan bir keşiş başlayalım. Hem şöyle bir goblin fıçısı da bırakalım ki hasarını daha fazla verebilsin. Çünkü çok yavaş vuruyor ya. Şimdi şurada şöyle bir özellik basacağım. Dart Goblin'i kendini öldürsün. Tamam. Çok fazla durdun özellikle ama. Hemen bir fişekçi. Ona vursun. O sırada da inşallah fişekçi vurursun diyecekken maalesef vuramadı. Şimdi köprüden domuzcuklar basabilir diyecekken bastı. Öfke basma zamanı evet geldi. Bu maç nedense çok fazla tahmin yaptık sanki. Kendi bayağı bir şey söyledik yani. Evet. Bir kere daha vursan aslında çok güzel olacaktı. Bu desteğe karşı maalesef biraz kötü başladık. Yani biraz adam anti bizi ama sorun yok yani. Çevirebileceğimiz bir zorlukta. Ve bu arada Tesla basmayı da unutuyormuşuz yani. Aslında sorun biraz benimle alakalı. Burada bir öfke basmayı tercih etti. Ben de vurdu yine ya. Maşallah, şansına bak ya. Şimdi burada Tesla'nın da maalesef yapacak bir şey yok. Tamam. Hemen. Aslında burada bir özellik basalım. Çok güzel olur he. Kendine ooo çok güzel. Bu çok güzel oldu gerçekten. Bu özellik mükemmel oldu yani. İki iksire de girmişiz. Daha yeni öğreniyorum. Öfke, öfkeyi ne yaptı öyle?
Ha. Aslında biraz zekice kullanmış olabilir mi bilmiyorum. Şimdi zaten hemen şurada bir keşiş için özelliğini basacağım. Çok güzel. Hemen bir fişekçi. Bunu yenilmememiz lazım. Yenilemeyiz bu saatten sonra. Bu saatten sonra yenilemeyiz. Verme kuleyi. Lütfen. Lütfen. Please. Please. Tamam, aldık. Aldık. Adama bravo diyelim. Gördüğünüz gibi ne kadar geriden çevirdik maçı. Acayip güzel bir deste olduğunu söylemiştim zaten. Hemen bir emoji ver de. Niye emoji vermedin ya? Ya bir videoda bir emoji çıkartamadık. Neyse, Çeki diye bir adam da geldi. Bu adamın üzerine de deneyelim bu desteği. Hemen bir goblin fıçısı. Savunma, yeterli savunma yapamadı bence goblin fıçısına. Hemen Tesla. Şimdi ben arkadan keşişimi çıksam mı diyecektim ki adam yani boss haydut bastı. Bunu beklemiyordum. Ama adama bir şey diyemeyeceğim çünkü ben de boss haydut oynuyordum yani. Yani maalesef. Sanki kendimiz bir aralar acayip yetenek destesi oynuyormuşuz gibi davranmayalım. Bizim de yani boss haydut oynadığımız var. Neyse, şu an konumuz bu değil ama. Şöyle bir özellik basacağım. Burada hem şeyi tanklasın. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Eğer yani Clash Royale oynamayı az da olsa biliyorsanız aslında oynaması kolay bir deste diyebilirim. Yani burada biraz hasar yiyeceğiz. Aa, düşündüğümden çok az bir hasar yedik. Yani hiç bu kadar e, az hasar yiyeceğimizi düşünmemiştim. Tamam. O kuleyi aldık diyecekken alamamışız. Hemen şöyle bir tomruk. Onların canları bir gıdım kalıyor galiba. Evet, kaldı. otuz altı canı var şu an kulenin. Tamam, onlar vursun, yapacak bir şey yok. Hatta vuramadılar. Şansa bak. Tomruk tahminini biraz çok fazla tutturamasa da. Şimdi o boss bandit çok güçlü bir kart olduğu için vurur mu diyecektim de. Teşekkürler iskelet. Şimdi ben artık e, sol taraftan baskı yapmaya başlayacağım. Çünkü zaten Tomruk döndüğünde Tomruk'u oraya alacağız. Yani oraya goblin fıçısı harcamayacağım. Bunu da yapmayın bu arada. Eğer böyle mesela kulenin canı çok az kaldığında harcamayın bence. Ama tabii şöyle tomruğunuz gibi küçük iksirleriniz yoksa e, yapacak bir şey de olmaz.
Şimdi yumruğu ona kullandık. Şu an Goblin fıçısını atabilirim. Çünkü pek belli olmaz. Ama bu durumda kalmadığınız sürece siz yine de atmayın. Ben garantilemek için attım. Adam bir anda benim iksirimi çok fazla harcayacak da atağa çıkabilirdi. Ama gerçi biz yine de boşa harcamış olduk ama yani siz yine de harcamayın abi. Yani gerek yok yani. Böyle yapmayın. İlk olarak bir özellik basacağız. Sonra şuraya bir goblin fıçısı inşallah yeterli. Heh, tamam. Tamamdır. Bu adamı da aldık. Buna da bravo diyelim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Dediğim gibi acayip güzel bir deste arkadaşlar ya. Yani kullanılabilir deste. Çok güzel bir deste. Bunu da bugün yaptım bu arada. Kendi oluşturduğum bir destedir. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yani şu abonelik olayını birazcık daha mı arttırsak he? İzleyenlere söylüyorum abi. Lütfen ya. Yani her gün video atıyorum. Gerçekten siz de biraz özen gösterirseniz çok sevinirim açıkçası. Çok sevinirim yani. Şimdi ben biraz burada bu adamı böyle bir elini ayağına dolandırtmak istiyorum. Hem zaten gördüğünüz gibi kendisi Topçu Kule Birliği kullandığı için kendi topları da bayağı bir hasar verdi kuleye. Bir kere vurursan keşiş çok güzel oldu. Tamam. Tesla'yı olabildiğince uzağa basalım. Şimdi o çıktıktan sonra iskelet ordusunu atalım, yoksa öldürüyor. Tamam, sorun yok, sorun yok. Hasarları yiyelim. Gerçi neredeyse tam savunma yapmazsa e, güzel hasar veririz çünkü çok yavaş şarjlanıyor. Zaten bu konuda da bizim de bu desteği oynamamız güzel oldu. Çünkü Goblin fıçısı adama anti. O patlayacak burada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Zaten biz bu maçı döndüreceğiz. Önüne hemen tanklamak için keşiş koyuyorum. Adam da inşallah alan. Hemen burada bir özelliğimi basıyorum. Bakın bu çok gerçekten çok güzel bir şans bizim için ya. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi adam köstebek atağına hazırlanıyor olabilir yani. Bir köstebek basma olasılığı var. İskelet ordusunu şu şekilde mi bıraksam, bu şekilde mi bıraksam diye düşünüyorum şu an.
Yani birazdan köstebek vatana gelecek, evet. Şu şekilde bırakacağım. Diğer taraftan çıkabilir çünkü. Evet, çok güzel oldu. Testere tanklayalım o sırada. Tamam, o hasarı yiyeceğim abi. Tamam, sorun yok, sorun yok. Yani bu hasar yedik diye korkmanıza da gerek yok. Birazdan zaten onu telafi edeceğim. Ama adam ciddi oynayacak büyük ihtimal. Evet, bu nedense bu maçı biraz rahat oynadık. Hemen şimdi normal oynayışımıza dönüyoruz. Şu an savunmak için elimden gelen her şeyi yapmam lazım arkadaşlar. Şunu koymam lazım. Yoksa ooo yenilirsek çok sıkıntı olabilir. Galiba yenildik ya. Böyle bir yenilgi aslında hiç güzel oldu olmazdı ama. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu maçı da yeniliriz. Yani ne yapalım. İnşallah. Aa, buradaki işi çok kötü kullandık. Yok. Maalesef yenildik. Neyse arkadaşlar, zaten deste genel olarak güzel bir deste. Siz de bu videoyu izliyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadarlık olsun. Yani çok da uzatmaya gerek yok videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.